Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Tabletten kaçış oynuyoruz.
<coughs> arkadaşlar durun. Arkadaşlar daha deminki videodan sinirimizi çıkartacağız bu oyunda. Hadi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Çok önemli, dur.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar size çok önemli bir şey değil mi?
Neyse hadi gel, ben geçiyorum.
Arkadaşlar benim eski videolarımı izlediyseniz ben burada tabletten kaçış diyorum ki tuvaletten kaçış. <laughs> Arkadaşlar ben tabletten kaçış tuvaletten kaçış demiş insanım.
Sus sus. Lütfen bağırma. Bu videoda bağırmak yok.
Ama sinirlenirsem bağırırım.
Neyse ben şu an parkurdayım.
Aa ben ters ters gidiyorum Koray.
<laughs> Ben şu an seni geçiyorum.
Ben malakım. Ben ters gittim.
Dur lan ben senin bir yanına geleyim. Ağla.
Ağlamayacağım bana ne?
Ağlayacağım.
Ağlamak istemiyor canım. Belki arkadaşlar burada ben o videomda hiç bir parkur geçemiyordum yani. Bu parkuru durdurup durdurup geçiyordum.
Çok kasıyordu.
Hayır kasmıyordu, geçemiyordum, ölüyordum hep.
Zıplamıyordun işte.
Daha ilk başta öldüm çünkü küçük tablette o zıplamıyor. Bu telefon oldu için.
Oo Melisa beni düşürüyordu.
Oha düştün sen, bir daha şey yap.
Hayır. O adam trollendi. Bak mesela buradan ve buradan.
Video çekiyoruz yazacağım.
Sağdan. En sağdan. Yaz Melisa. Ben seni geçeyim o arada. Ayrı yazdın oraya. Sana yanıyorum. İnan ölüyorum.
Ama gitme.
Arkadaşlar Melisa ağlasın. Bir katman arkada. Ağla. Ağla ben.
Geldim ki kardeş.
Ben maviye geçiyorum. Değdim ama ölmedim.
Ben de geldim.
Değdim ama ölmedim.
Ben de. Ben de. Ben de. Evet, tamam arkadaşlar.
Manyaksın Melisa sen.
Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
Manyaksın sen.
Tamam arkadaşlar.
Ay.
Tamam değil mi artık?
Mesela oraya aşağı inmeye geçemiyor musun gerçekten? Ha burada kırmızı şeyler varmış ya. Hani niye söyledin?
Biliyorum Koray, biz mal mıyız?
Ama niye söyledin? Belki unutmuşsundur.
Hayır Koray, ben mal mıyım?
Ama belki unutmuşsundur diyorum.
Yo niye unutayım? Arkadaşlar tablet tuvalet diyen insan burada. Siz ne diyorsunuz? Dur kız, şu kıza video çekiyoruz değil mi? Demeyeyim.
Yok yani deme. Amerikalı. Molly yazıyor çünkü.
Ya her Molly yazan Amerikalı değildir. Bende de Prince yazıyor. Ben Amerikalıyım.
<laughs> Evet. Amerika'dan geldi, sana Türkçe öğrettik.
Hayır arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar ben Amerika'dan geldim çünkü tablet tuvalet diyen insan.
<laughs> Onu biz öğrettik yanlış.
Arkadaşlar bana tablet tuvalet diye öğrettiler.
<laughs>
Bunlarda suç var.
Suç bunlarda yani, bana tablet tuvalet diyorlar.
Bu arada kanalını İngilizce yapacağım Melisa'nın.
Hayır.
Türkçe yapmıştık, İngilizce yapacağım. Melisa'nın kanalının da şifresini biliyorum.
Arkadaşlar o yazıları ben yazmıyorum bu arada, Koraylar yazıyor.
Yeah.
Ya o yüzden ben İngiliz olduğum için Türkçe biliyorum da yazmayı bilmiyorum.
Biliyor yazmayı ama yani çok yazamıyor.
Ya biliyorum aynen ama çok yazamıyorum. Okulda da. Okulda da. Okulda da. Arkadaşlar öldüm gibi oldum, böyle kendimi kesiyorum.
Okulda öğretmenleri pek anlamıyor bu kız ne diyor. Lan bu kız ne diyor?
Arkadaşlar ben diyorum ki kadırını bir şey bir şey bla bla.
<laughs>
Hangur şungur bir şey bir şey diyorum arkadaşlar.
Ben de öğrettim.
Arkadaşlar diyorum ki Trump diyorum, Trump diyorum, sizi yiyecek diyorum.
<laughs> Donald Trump, Donald.
Ay! Gülmekten öldüm. Donald Trump diyorum, sizi yiyecek diyorum.
Donald. Allah'ın belası gel.
Go go you make me go.
Bu arada Donald Trump ölüm.
Arkadaşlar Simpsonlar yeni bir icra yaratmış. Trump ölecekmiş.
<laughs> Zaten öldük Simpson'larda Trump. Simpson.
<laughs> Evet işte ölecekmiş. Simpsonlar diyor ki Trump ölecek dedi.
<laughs> Zaten Simpson'lar her şeyi biliyorsun.
Arkadaşlar <laughs> Simpsonlar patlama olma şeyini gösterdi ve patlama oldu arkadaşlar.
Simpson. Simpson.
Simpsonlar öyle dediği için öyle oluyor.
<laughs> Tamam sus.
Simpsonların her dediği olur arkadaşlar.
<laughs> Evet oluyor gerçekten ama. Mini bip.
Çünkü onlar bir Simpson. Neden olmasın?
<laughs> Sımsık.
Çünkü adları bir Simpson.
Sipip. Ay Pep diyelim yani, Pep.
Aa tam buraya geldiğimde öldüm biliyor musun?
Kötü bir şey demedim. Hani Brawl Stars'ta Pep var ya, Nani'nin Pep'i. Onu diyecektim.
O ne be?
Hani yanında bir tane dönen bir şey var ya.
Ha.
Daire. Onu manyaksın sen.
Ha! Ya Koray dur biraz ya.
Sen <laughs> Doruk da burada.
Hep beni atıyor.
Arkadaşlar ben geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar 2607 tane bölüm geçtik. Koray videoyu başlatmadı.
Evet. <laughs> Çünkü <laughs> köpeğim ben. Ne yapıyorsun Melisa? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Father? Arkadaş ne yapıyorsunuz arkadaş ya?
Yürüsene kardeş.
Melisa orayı geçemezsen sana oha diyeceğim. Düş. Şaka şaka düşme. İnşallah düşersin Rahmanirrahim.
Billah.
Arkadaşlar dur.
Açtın mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey yedik.
Pasta yedim.
Ondan videoyu durdurdum.
Ben hala yiyorum.
Devam ediyoruz. Biliyorum. Bazı yerleri çok şey yapıyorum, durduruyorum çünkü sıkılırsınız. Çünkü
Arkadaşlar ben Koray'ın tam arkasındayım bu arada.
ya vay. İnşallah düşersin Melis.
Tövbe.
<laughs> Düştün mü?
Hayır. Evet.
<laughs> Adamın ağzına girdik.
Hani? Oraya ben bekle, ben de geleceğim.
Tamam. Pasta var mı ona bakacağım. Ben de koyacağım. Kendime gideceğim.
Bak.
<coughs> Hadi Kocaman yiyeceğim. Benim olduğum yerde de dur. Arkadaşlar durun, ben şu pasta koyup geliyorum.
Yere düştük.
Arkadaşlar. <laughs>
Yere düştük.
Pasta yiyorum, ondan videoyu hep durduruyorum.
E Koray öldü.
Arkadaşlar sonunda devam ediyoruz.
Ya bu parkuru geçmek için bir sürü şey var daha ya.
Sonunda. Ne?
Daha bir sürü bölüm var. Bu geçemeyeceğiz bence.
Hayır ya. Messi son 3 stage kalmış.
Mavilerden içinden geçiyorum. O yüzden burada kırmızılardan atlamam gerek.
Evet, ondan sonra da mavilerden geçeceksin.
Şimdi mi?
Hayır, birazdan. Bir dahakinde aynı yer daha var. Orada da maviden geçeceksin.
Burada mı?
Hayır, evet. Yok, öbür tarafta. Yani öndekinde. Ha, orada maviden gideceksin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bence bunu bitiremeyeceğiz. Biz buna devam edeceğiz bence.
Edemeyiz.
Bu bence 2 bölüm olacak.
Ay olmaz ki.
Olur.
Kaldığı yerde durmuyor ki bu.
Biliyorum. Yani videoyu yine çekeriz bittikten sonra.
Ay yapma.
Niye?
Ben 2 saat uğraşamam.
Pastamı bitirdim mi?
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar biz devam edelim. Nasıl desem yani. Şimdi uçalım, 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 uçalım. Arkadaşlar son 2 stage'im kaldı benim. Aa, daha 3 stage varmış gerçekten. Çok zormuş. Bu ben...
Kaçıncı stage'deyiz acaba?
Dur bakılıyor şuradaki. Dur. Ben 100'deyim, sen 94'tesin.
Oha çok ilerlemişiz.
100'deyim ama ben. Tam eşit.
Tamam ama çok bayağı ilerlemişiz. Hiç hayatım.
95'e geldim, 96'ya geldim.
Aa tam önümdesin.
Ha.
Hı hı.
Hani?
Dur bekle, ben doğacağım, göreceksin.
Hani?
Hayır doğdum bak. Yanıma bak. Mavi yerdeyim ben.
Tamam. Mesela oraya geçemezse oha diyeceğim. 47'desin.
47?
Evet, sen 47'desin. Ay 97'desin.
47 nerede?
Alışmışım yanlış saymaya. Ana tarafından.
Beci.
Arkadaşlar ben şunun bir yolun sonuna geleyim. Oyun bitsin bak, çünkü siz bilmiyorsunuz. Yok ya da devam edelim. Bu videoyu çok durdurdum biliyorum.
<laughs>
Anır mı? Anır ha. Melisa ben 102'deyim.
Hı hı.
Çok durdurdum ya. Şimdi bu videoyu izlemeyeceklerini de bildim. Ve siz videoyu kaçıncı dakikada izliyorsunuz onu yorumlara yazın. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.